Dostlar, bisiklet parça satış kanalımızdan merhabalar. Bugün sizlerle e, bisiklet heybeli kadro çantalarımızı inceleyeceğiz ve kurulumunu yapacağız. Şöyle değişik renkleri var. Bisikletimizi de gösterelim. Böyle kırmızı şeritli veya siyah şeritli. Ben kırmızı şeritliyi kullanacağım. Şimdi geçmeden önce bir çantamızın hacmini ve özelliklerine bir bakalım. Evet, böyle geliyor. E, R S Plus marka çantamız. Buralarda cırt cırtları var. Şöyle yapalım. Bu telefon bölmesi var. Ee, bu telefon bölmesi gördüğünüz gibi gayet geniş. Ee, ölçülerine bakalım. Ölçülerine hemen bakıyoruz. Bu ayrıca cırtlı bir şekilde çıkıyor demiştik. Evet. Ama sağlam bir cırtı var, öyle kolay kolay deform olmaz. Hemen ölçelim. Yani e, metre olarak yaklaşık on sekiz buçuk santim. Ama işte şuralardan birer santim çıkın, on yedi buçuk santim vesaire. Yan ölçü olarak da on santim. Şöyle söyleyeyim, benim telefonum J yedi Duo, şu anda videosunu çektim. Ee, J yedi modelleri Samsung'un vesaire. Yani altı inç, beş nokta yedi inç, altı inç, e, sığabiliyor. Ayrıca telefon, e, içindeyken de kullanabiliyorsunuz. Bu, e, şeffaf yüzey dokunmatiği de algılıyor. Öyle bir hassasiyeti var. Şimdi hemen çantamızı bir bakalım. Şu şekilde sağlam bir kumaşı var. Ee, su geçirme testini de yapacağız zaten. Güzel bir kumaşı var. İçi geniş. Ee, yani çok rahatlıkla cüzdanınızı, e, yama setinizi, alyanınızı, yani birçok aksesuarınızı burada saklayabilirsiniz. En azından görüntü olarak da, e, kurtulmuş olursunuz. Şimdi üst, üst cırtlar şu şekilde bağlanıyor. Bir odaklayalım. Üst cırtlar bu şekilde bağlanacak. Nasıl kurulacağını da gösterelim. Altlar da, e, alt borudan çekilecek. Haydi o zaman kurulumuna başlayalım. Şimdi şu kablolardan bir kurtulayım. Diğer taraftan gelsem daha rahat olacak. Benim kablolarım bu taraftan geliyor ya. Heh, şu şekilde olacak. Kabloyu altına al, e, kablonun üzerine alacağım çantanın. Ayrıca dönüşe falan da engel olmayacak. Evet, gelsin. Önce alttan geçireyim. Şu kablo kalabalığından bir kurtulayım. Hem kablomun da açıkçası oradaki, e, sıkıntısını alır. Bunu uza-, uzun bırakmışlar özellikle. Buraya bir tane daha kelepçe atabilirsem daha rahat olur tabi. Malum hidrolik kabloları gelemiyor.
Alttan gerdim. Bu şekilde de kablomu zaten buraya da sabitleştirmem gerekiyor. Üst tarafını da içeri doğru verdim. Ve cırtımı bu şekilde yapıştırdım. Şu alttan biraz daha gerdirebilirim. Şeyim var, e, mesafem var. Ben de sizinle ilk defa kuruyorum. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ne sallanır ne de düşer. Ee, telefonumu da bu şekilde koyuyorum. İsterseniz bunu biraz daha geri çekebilirsiniz. Şurada ayarlama mesafesi var. Telefonunuzu çünkü rahat rahat koyup çıkarabilirsiniz ya da ters de yapabilirsiniz. Bunu tersten de e, bağlantısını yapabilirsiniz. Şu şekilde yapın. Tersten daha iyi olur, onu da söyleyeyim. Zaten telefon cırtı var. Mesela tersini de deneyelim. Heh. Evet. Ayrıca bu bölgesi telefonunuzun arkasını tutacak şekilde tasarlanmış. Ondan dolayı telefonunuzu buraya koyarsınız arkadaşlar. Burada zaten cırtı var. Telefonunuz hiçbir şekilde düşmez. Düşme de yapmaz. Ayrıca altındaki bu e, yapı sayesinde siz sallanırken, bu kumaş yapı sayesinde siz e, bisikletinizle giderken sarsıntılardan da telefonunuz zarar görmeyecek şekilde tasarlanmış. Bu şekilde bir kurulumu var. E, ben kırmızısını seçtim. Bisikletim kırmızı detaylıydı. Şöyle de gösterebilirim. Görüntüsü bu şekilde. Gayet şık ve güzel duruyor bence. Bu şekilde. Bir tek <laughs> bir tek kilidim mavi. Ee, o da yani normalde kilidim vardı. Onu idareten taktığım için o şekilde olmuş. Çok dikkat etmemişiz. Çantamız bu şekilde arkadaşlar. Ee, güzel fiyat ve performans ürünüdür. Yani bu şekilde e, geniş bir hacmi de vardır. Kullanabilirsiniz. Kullanışlı bir üründür. Herkese tavsiye ederim. Bisiklet Parça Satış kanalından şimdilik bu kadar. Teşekkürler.